What's up guys, and welcome back to another video.
Herkese selam dostlar. Başka bir videoya daha hoş geldiniz.
In today's video, we are gonna be talking about the sideways action with Bitcoin.
Bugün Bitcoin'in nasıl yanlara doğru gittiğini konuşacağız. Evet, Bitcoin şu anda ne yazık ki biraz stabil bir coin gibi davranıyor.
Yes, Bitcoin, unfortunately, has pretty much become a stable coin since all the way back since the start of December.
Hem de yaklaşık olarak dostlarım Aralık ayının başından beri bu böyle devam ediyor.
Yes, nothing is really happening.
Buradaki iki nokta arasında gidip geliyoruz, elli iki bin ve kırk beş bin arasında dostlarım.
We are trading between around fifty-two thousand to around about forty-five thousand between these two zones.
Ve bunlar gerçekten bizim için çok önemli noktalar.
And one crucial thing has to happen, guys, if we are going to break the zone to the upside, and I'm gonna be talking about that in today's video.
Ee, ve bunların aslında demek istediğim yukarı yönlü kırılması gerekiyor şimdilik bizim için. Bugünün videosunda e, bugünün videosunda sizlere Twitter'da Plan B'nin yazdıklarına da bakacağız.
We are also gonna be taking a look at Plan B over on Twitter, how Bitcoin and when Bitcoin will hit a hundred thousand dollars, and we'll be taking a look at some Ethereum analysis as well.
Bitcoin'in nasıl yüz binlerce dolara ulaşacağına bakacağız ve Ethereum analizi de yapacağız tabii ki de. Her zaman olduğu gibi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
So as always, guys, sit back, relax, and get ready for the video. Alright guys, welcome back to another video, and thank you for joining me once again.
Evet dostlar, tekrardan bana katıldığınız için çok teşekkür ederim.
If you haven't already dropped a like on today's video, then definitely do so.
Ve hala bugünün videosuna bir like bırakmadıysanız şimdi bırakabilirsiniz. Ve eğer kanalda yeniyseniz dostlarım hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum.
Also, if you're new to the channel, first of all, a huge, massive, warm welcome. And second of all, scroll down, hit subscribe, and then tick that notification bell to stay notified about my upcoming videos.
Ee, aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videomu ve güncellememi kaçırmamış olursunuz böylece.
So guys, the first video of the year.
Bu yılın ilk videosu dostlarım.
I hope you all had a great new year.
Hepinizin öncelikle yeni yılını kutlamak istiyorum.
Happy New Year to all of you watching, and make sure twenty twenty-two is the year that you will become a crypto millionaire if you're not already one.
Ve umarım iki bin yirmi ikide kripto milyoneri olursunuz demek istiyorum sizlere. Ee, eğer hala değilseniz hadi şimdi grafiklere geçelim isterseniz dostlarım.
So let's jump into the charts head first on the Bitcoin price on the four hour chart and see exactly what is going on, because it's looking fairly dull, to be honest.
Önce Bitcoin fiyatına bakacağız. Şu anda dört saatlik grafikteyim ben. E, ve neler olduğuna bakacağız öncelikle burada. Şu anda biraz sıkıcı gözüküyor bu aslında.
I mean, since around the, the three, four, five days ago, we've just been going sideways and, and very choppily as well.
Yaklaşık dört beş gündür özellikle sadece kenarlara doğru gidiyoruz Bitcoin'de. Ve bu sıkıcı gerçekten dostlarım. dört saatlik grafikteki e, buradan çok önemli bir dirençten red yemiştik aslında.
Um, on the four hour chart, we did have this rejection of this all-important level of, uh, resistance right here at around about fifty-two thousand five hundred.
Bakalım yaklaşık olarak dostlarım e, elli iki bin beş yüz seviyesinden bir red yedik.
We got rejected and we've just been simply bouncing off this support level at around forty-five thousand five hundred dollars.
O zamandan beri aşağı gidiyoruz. Şu anda ise yaklaşık burada kırk beş binde bulunan destekten sekiyoruz. Ve gerçekten dostlarım e, ilgi çekici hiçbir şey yok şu anda görünürde.
Nothing really interesting going on with Bitcoin. If we take a look at some of the moving averages, let's take a look at the E M A, um, on the daily chart.
Hareketli ortalamalarda bir bakarsak hadi şurada günlük grafikte M A'lara bir bakalım isterseniz.
Let's see where we are in relation to that.
Evet, şu anda dostlarım hala bunun altında bulunuyoruz ve onlar da yavaşça aşağı geliyor.
We are still below it. Again, this is slowly coming down, and potentially it could be helping us form some form of a descending triangle.
Ve burada bir çeşit dostlarım alçalan üçgen formasyonu ile biraz yardım alabiliriz.
And if we have the price bounce off like that, we could form some form, uh, of descending triangle like that.
Burada fiyatımız böyle sekebilir içerisinde bu üçgenin ve daha sonra ise yaklaşık e, yukarı yönlü bir kırılım gelebilir.
With a breakout towards the upside, once again retesting this fifty-two thousand five hundred dollar zone.
Daha sonra bu elli iki bin seviyesini tekrardan test edebiliriz kırılımdan sonra.
That's most likely what will happen.
Bu tarz bir şey olması muhtemel gözüküyor şu anlık ama onun dışında gerçekten sıkıcı duruyor şu anda.
Um, but overall, it's looking fairly, uh, okay for the Bitcoin price.
Bitcoin fiyatından bahsediyorum.
If we do take a look at the V P V R now on the four hourly chart, let's take a little bit of a zoom out and see exactly what's going on around, uh, on around these price levels.
Şimdi dört saatlik grafikte V P V R'a bakacak olursak biraz dışarıya zoomlayalım isterseniz ve tam olarak neler oluyor bir bakalım burada. Evet, e, şimdi bakacak olursak şu anda da görüyoruz.
And we can see right now we are at a major, major level of support.
Aslında burada dostlarım çok çok büyük bir destek noktasında bulunuyoruz biz.
We can see literally this level is holding very well.
Yani bu level bizi aslında çok iyi tutuyor şu anda.
Um, around this zone, there is a lot of volume being traded.
Buradaki bölge dostlarım gerçekten volüm olarak e, burada sıkıştık kaldık yani aslında buradan çıkmak için ve burada elli iki bin seviyesini kırabilmek için e, yeterli volüme şu anlık sahip gözükmüyoruz dostlarım.
We're just getting stuck here. We're really not breaking out. We're not having enough volume to break out above this fifty-two K, like we can see right here, like we can see right here, um, like we can see right here.
Burada bunu daha önceden görebiliriz.
We got rejected from this level.
Bu levelden çok fazla red yedik.
We just not having enough volume. There's not enough interest in Bitcoin at this price to in fact be, uh, able to for the price to break out towards the upside, and just nothing is happening.
E, hala bu volümü kırabilecek yeterli volüme sahip de-, değiliz. Şu anda Bitcoin'e yeterince ilgi yok gibi gözüküyor. En azından yukarı yönlü şu anda kıramaz gibi ve burada şu anlık değişik bir şey yok.
There are a few good trade opportunities though, guys, I can share with you on the four hour chart.
Ama dört saatlik grafikte bakacak olursak sizlere bir şey paylaşabilirim burada.
First of all, the first trade opportunity, obviously it's a long or a short position from this range right here at forty-five thousand five hundred dollars, um, forty-five thousand five hundred fifty to be exact.
Öncelikle buradaki trade fırsatından bahsedeceğim. Buradaki bölgeden long ya da short pozisyonları açabilirsiniz kırk beş bin seviyesinden. Hatta daha net olacak olursam kırk beş bin beş yüz elli dolar seviyesine bakılabilir.
On this Position, you can long Bitcoin, uh, targeting all the way up here at around about fifty-two thousand four hundred dollars.
Pozisyonda Bitcoin'i yukarı hedefleyerek long pozisyon açabilirsiniz. elli iki bin dört yüz seviyesine kadar açılabilir bu pozisyon dostlarım.
Um, that is a good potential long.
Burası gerçekten çok potansiyelli.
If you take a look at the percentage on that, that is around about a fifteen percent long trade.
Yüzdeye bakacak olursak dostlarım yaklaşık yüzde on beş gibi bir yüzdeden bahsediyorum ve tabii ki de Bybit'teki bonusu da kullanırsanız dostlarım, e, aşağıdaki linke basıp dört bin yüz dolarlık ücretsiz depozit bonusunu da alabilirsiniz ve yüzde on beş karı bu bonus ile otuz x kaldıraçta kullanırsanız yüz yirmi bin dolar gibi bir işlem hacminiz olur dostlarım.
And of course, if you're using that bonus over on Bybit, which you can find linked down, down below, forty-one hundred dollar free bonus. If you're making fifteen percent on a forty-one hundred dollar bonus on something like thirty x, that's a hundred twenty thousand dollar free trade.
E, bu da yüzde on beş kar ile yaklaşık olarak yirmi bin dolara tekabül ediyor.
If you're making fifty, uh, fifteen percent, then you're gonna be pulling in close to twenty thousand dollars profit, which you can go ahead and withdraw.
yirmi bin dolarlık bir karınız olur ve buraya parayı gidip hemen çekebilirsiniz.
We also have, I believe it's five over five thousand dollars on Phemex right now.
Ve Phemex'e de gerçekten güzel bir bonus daha var dostlarım. E, Prime X B T'de fee'lerde yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir indirim var.
Also, there is a great discount on the Phemex on Prime X B T. Um, if you go ahead and check that out using my link and the code CryptoJack.
Buraya benim linkim ve kodum ile kullanabilirsiniz dostlarım.
So that's the long position, uh, towards the upside.
E, bu iki bölge arasında trade yapabilirsiniz şu an. Ve short pozisyon içinde konuşacak olursak dostlarım, e, bundan da bahsedeceğim.
We can also have a, uh, short position as well. I'll tell you about that right now.
Potansiyel olarak short, potansiyel olarak short pozisyondan bahsedecek olursam burada dostlarım Bitcoin'e tekrardan, e, bu levelden bir short pozisyon açılabilir şu anda.
So a potential short position which we could have for, um, the Bitcoin is again from this level right here, and it's a short position if we were to break down below that level, and we can target all the way down here at forty thousand seven hundred.
Burası kırılırsa aşağı yönlü tabii ki de kırk bin yedi yüze kadar bir yolculuk başlar. E, bu da iyi bir trade olur gerçekten.
And again, this is a great trade of around a twelve percent profitable trade.
Yaklaşık olarak yüzde on ikilik bir trade'den bahsediyorum.
So really, whatever way the price goes, as I tell you guys, good traders long and good traders short.
Yani fiyat nereye giderse gitsin aşağıya ya da yukarı güzel trade'ler yapabilirsiniz dostlarım.
It doesn't matter what way the price of Bitcoin is going, you could make money.
Bitcoin nereye gitti çok da önemli değil o yüzden ve para, bunu bu yüzden hala para kazanabilirsiniz.
So that's pretty much Bitcoin.
Bitcoin bu kadar da aslında.
Um, again, on the daily chart, it does look um, a little bit uh, bearish almost.
Günlük grafikte dostlarım, e, demek istediğim biraz bearish duruyor açıkçası. E, burada neredeyse Kasım'ın başından beri bir fiyat düşüş halinde şu anda.
Uh, we've been almost descending in price now since the start of November, pretty much two solid months now.
Yaklaşık olarak şimdi iki aydır, e, haftalık grafiğe de bakacak olursam, e, bu büyük, e, yükselen kamanın dışındayız şu anda.
I really do hope we can have some rebounds. If we look on the weekly chart as well, um, we are out of this uh, rising wedge formation right here.
Burada umarım mor çizgiye kadar bir pump alabiliriz.
Hopefully we can have a pump up to this uh, purple line, which is a hundred K, before we go um, really much further.
Çok çok daha fazla düşmeden yüz bin olmak istiyorum açıkçası ben. Genel olarak bu kadar dostlarım.
Um, but overall, it's looking a little bit interesting.
Ee, biraz ilgi çekici, e, olabilir ve beni hala Twitter'dan takip etmelisiniz ayrıca.
So guys, if you haven't already followed me on Twitter, I think it's really close to hundred and um, I'm trying to get to twenty thousand followers, and it would be great if you were part of that movement.
Burada gerçekten güzel şeyler paylaşıyorum. yirmi bin takipçiye ulaşmaya çalışıyorum şu anda. Ve siz de bunun bir parçası olursanız çok sevinirim.
It's at CryptoJack over on Twitter, and you can see I am verified, so there's no excuse to follow the wrong account.
CryptoJack adresindeyim ben. Doğrulanmış bir hesap bu dostlarım. Diğer hesapları takip etmeyin. Gerçek tek hesabım budur.
At CryptoJack, spelled exactly like this, and look at this verification mark, and that means you're following the correct person, no scammers or anything like that.
Bu mavi işaret benim bu hesabın gerçek olduğunu gösteriyor. E, bu hesap dışındaki diğer hep-, hesapların hepsi dolandırıcı hesaplar. Şimdi ise Plan B'ye bakalım dostlarım.
Let's take a look at this now. And Plan B, Bitcoin stock to flow uh, and price model.
Bitcoin Stock to Flow modeline göre, e, aslında Kasım'ın Kasım'da Bitcoin'in doksan sekiz bin, Aralık'ta yüz otuz beş bin olacağını tahmin etmişti dostlarım.
Actually predicted a ninety-eight thousand dollar Bitcoin in November and a hundred thirty-five thousand dollar Bitcoin in December.
Bunun gerçekleşmediğini şu anda görüyoruz.
As we know, that hasn't quite happened, and now Plan B has come out and said why, and basically a little bit about it.
Plan B bunun hakkında da konuştu ve bunun neden olmadığını anlattı aslında. Dediğine göre dostlarım, e, Stock to Flow modeline göre aslında Aralık iki bin yirmi birde Stock to Flow modeli dostlarım eğer hedefe ulaşmazsa raydan çıkar, ölür.
So um, basically he says, he said earlier that if uh, Bitcoin hits a hundred K by December twenty twenty-one, then the stock to flow model is off the rails, invalidated, dead.
Açık konuşmak gerekirse dostlarım bu yüz bin dolar ortalamalı döngüde aslında, e, yani dediğine göre, onun dediğine göre bunu daha fazla kullanmayacakmış dostlarım.
To be honest, that was an attempt to clarify a hundred K average cycle and um, regression analysis stock to flow model intact. So he was saying in there it's around about a hundred K average this cycle.
E, onun yaklaşık olarak aslında doksan sekiz bin için tweet attığını ben de biliyorum.
I know he was tweeting that it's gonna be ninety-eight K in November.
Kasım ayı için konuşuyorum. Her neyse bu döngüde dostlarım ben şu an yüz bine ulaşacağımızı düşünüyorum.
That didn't come out to play. However, we do have this cycle right here to make it a hundred K. And um, let me know down below in the comments, do you think Bitcoin will be a hundred K this cycle?
E, ben yine de bunu aşağıda yorumlarda siz de belirtin. Siz Bitcoin'in bu döngüde yüz bin olacağını düşünüyor musunuz?
Of course, in my opinion, I think uh, it will easily be a hundred K, maybe even two, two hundred fifty K during this cycle before we do see a real massive bear market.
E, bana göre kolayca olacak. Hatta, e, iki yüz elli bine kadar bile çıkabilir bu. Daha sonra ise çok çok büyük bir ayı marketi gelebilir.
But don't let my opinion sway you.
Sizler de ne düşündüğünüzü aşağıda belirtin.
I would like to know exactly what you think down below.
Şimdi Ethereum'a geçelim dostlarım.
Also, look at this Number of non-zero addresses has just reached an all-time high of over seventy-one million.
Buraya göre Ethereum yetmiş bir milyon non-zero adreste bulunuyormuş ve bu gerçekten aslında bullish gözüküyor bizim için.
It's nearly seventy-two million, and this is looking really bullish.
Sadece Bitcoin'de değil, Ethereum'da da işler şu anlık iyi duruyor.
So it's not just Bitcoin as well. Things are looking bullish are.
Şimdi grafiklere geçelim isterseniz e, ve Ethereum'da neler oluyor bir bakalım.
Ethereum. What's going on with Ethereum? Again, just like Bitcoin, we had a recent high or an all-time high.
Aynı Bitcoin gibi önceki high noktamız dostlarım all time high noktamızdı.
Uh, Ethereum was at forty, around a forty-eight fifty-five, forty-eight, um, eighty, nearly forty-nine hundred dollars.
E, demek istediğim neredeyse dört bin dokuz yüz dolara kadar gelmiş e, demek yanlış olmazdı herhalde bizler için. Ancak oradan sonra dostlarım Bitcoin gibi aynı yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir düşüş yaşadık.
And since then, we have seen a, um, a decline, not a lot, as large a decline as Bitcoin, but only down around twenty-five percent from all-time highs.
Bu kesinlikle dünyanın sonu değil.
It's definitely not the end of the world.
Her neyse dostlarım, şu anda ise bu destekten bir, e, sıçrama almış durumdayız.
However, we are just simply now, uh, bumping on the support and resistance.
Şu anda sekiyoruz içeride ve şu anda insanlar aslında biraz kriptodan da sıkılmaya başladı.
And this is becoming a little bit boring, crypto. Usually though, guys, uh, historically, when crypto is looking a little bit boring, or you think, oh, it's not so fun, nothing really is going on, it's not so volatile anymore.
Ve geçmişe bakacak olursak aslında insanlar ne zaman kriptodan sıkıcı, e, sıkılmaya başlarsa işler durgunlaşır ya utility olmaz. İşte o zaman en iyi kazançları aslında elde ederiz.
Usually this is the time when actually we see the best gains.
Bunu aklınızda bulundurmanızı istiyorum.
So just keep that in the back of your mind.
Önümüzdeki haftalarda inanılmaz kazançlar görebiliriz ama Ethereum trade demek isterseniz dostlarım bunu Bybit'ten yapabilirsiniz.
We could be seeing some amazing gains, gains coming in the next few weeks. Um, but overall, if you did want to trade Ethereum, you can on Bybit with that four hundred dollar bonus using my link linked down below.
dört bin yüz dolarlık bonus ile yapabilirsiniz bunu dostlarım. Linkim aşağıda bulunuyor benim. Ee, yukarı yönlü long pozisyon açabilirsiniz. Burada yaklaşık olarak yüzde yirmi üçlük bir kar beklenebilir.
You can trade it towards the upside, for example, a long position here is around twenty-three percent, and a, a short position, if you were to short it from this level, is around twenty-two percent.
Ve short pozisyonları ise dostlarım buradan yaklaşık olarak yüzde yirmi ikilik bir kar beklenebilir. Çok fazla seçeneğimiz var dostlarım.
So we have options, absolutely many, many options to trade Bitcoin on Bybit right now, and many options to trade it on, um,
Ve bunları Bybit'te yapabilirsiniz. Bitcoin ve Ethereum'u tekrar ediyorum, Bybit'te trade'leyebilirsiniz dostlarım. Ve tabii ki diğer coinleri de trade'leyebilirsiniz Bybit'te.
Ethereum on Bybit as well.
Eğer bu kırılımda trade'leri oynarsanız ve bu sıçrama trade'lerini oynarsanız sıkı stop loss'lar koyabilirsiniz ve o zaman iyi karlar elde edebilirsiniz dostlarım.
Plenty of options, plenty of profit to be made. And if you are making these breakout trades or these bounce trades, you can set very tight stop losses and potentially make great profits as well.
Bugünün videosu bu kadardı aslında.
So that's pretty much it for today's video, guys.
Aşağıdaki linkleri kontrol etmeyi unutmayın derim sizlere.
Again, don't forget to check all the links down, down below.
E, ve Twitter'ım, Twitter'ımda takip edebilirsiniz.
If you want to see more information behind the scenes and stuff like that, follow me over on Twitter at CryptoJack.
CryptoJack adresindeyim. Bu doğrulanmış hesabı takip ettiğinizden e, emin olmanızı istiyorum sizden.
Make sure you are following my verified profile.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım iki bin yirmi iki hepimiz için iyi geçer.
Thanks so much for watching, guys. I hope you had a great new year, and let's absolutely smash twenty twenty-two.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Next one.